Çok yorucu bir sezon oldu. Zaman zaman güldük. Aslında fazlasıyla güldük. Bazen çok üzüldük. Bazen iftira attılar. Bazen hakaret ettiler. Ama ben oyuncular hep şunu dedim. Biz dimdik ayakta duracağız dedim. Dimdik ayakta durduk. Alnımızın e, akıyla bir şampiyonluk aldık. Bunun için çok mutluyuz. Başta başkanımız Rıdvan Aşar, yönetim ekibi, e, bütün taraftar, Mardin camiası, Mardin halkına, bütün sevdiklerimize armağan olsun. Teşekkür ediyorum, sağ olun. Sağ olun.
Allah'ıma binlerce şükür olsun. Çok emeğimiz oldu. Mardin'e, kadim şehre armağan olsun şampiyon.
Bravo Sayın Valim. Aykut gel Aykut. Aykut gel.
İnşallah bu sene üçüncü ligden ikinci lige çıkıyoruz. Daha sonra birinci lig ve inşallah Süper Lig'e çıkacağız.
Hedefimiz Sayın Valim.
Hedefimiz futbolcu kardeşlerim ligin başından beri yüreklerini ortaya koydular. Sahada gerçekten çok büyük mücadele ettiler. Bugün de aynı şekilde Mardinli hemşehrilerin büyük destek verdi. Yönetim çok büyük destek verdi. Teknik kadro, siyasilerimiz, herkes takımın arkasında durdu. Elhamdülillah sonuçta şampiyon olduk. Tebrik ediyorum.
Tüm taraftarın bu, burada on iki numara bugün yoktu ama bizler onlar adına bugün buradaydık. Hep burada olduk, yanlarında durduk ve bu on iki numaraya e, Mardin halkına e, bu şampiyonluğun hayırlı olmasını diliyoruz.
Emeği geçen herkese, başta başkanımız olmak üzere bütün futbolculara, taraftarımıza, bütün Mardin halkına armağan olsun.
Mardin Spor yönetimine ve bütün futbolcularına çok teşekkür ediyorum. Çok büyük emekler harcadılar. Verdiğimiz her desteğinde helal hoş olsun onlara. Bundan sonra Mardin'e, Mardin gençliği için güzel günler bekliyor. Hayırlı olsun tekrar Mardin'e inşallah.
Tebrik ediyoruz.
Sağ olasın. Çok var olun. Mardin halkına armağan olsun bu.
Verdiğimiz bütün paralar Mardinspor'a helal hoş olsun. İnşallah ikinci ligde de aynı şeyi devam ettireceğiz ve Mardin'imizi bir daha şampiyon edeceğiz.